150 metre uzunluğunda ve hangi malzemeden yapıldığı bilinmeyen Orthanc Kulesi, Isengard halkası içerisinde bulunan eski bir Dunedain yapısıydı. Ayrıca Orta Dünya'nın kaderinde önemli bir rol oynayan bu görkemli kule 3. Çağ'da Gondor Vekilharcı Beren tarafından Saruman'ın himayesine verilmişti. Tabi büyücü Saruman'ın 2759 yılında Orthanc Kulesi'ne yerleşmesiyle birlikte içindeki önemli eşyalar da keşfedilmeye başlandı ve belki de bunlardan Saruman için en önemlisi Palantir adındaki görme taşıydı. İlerleyen yıllarda yani 4. Çağ'da ise Kral Elessar tarafından bizzat araştırılan Orthanc Kulesi'nde Isildur'a ait pek çok yadigar bulunmuştu. Bunların arasında orijinal Elendilmir ve Arnor'un yıldızı vardı ki bu da Saruman'ın Isildur'un kalıntılarını bulduğunu ve sakladığını kanıtlamaktadır. Öte taraftan Kral Elessar bu yadigarlar arasında tek yüzüğü saklamak amacıyla yapılmış bir mücevher kutusu da bulmuştu.